Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba değerli takipçilerim. Hoş geldiniz diyorum. Bugün pazara çıkmıştım. Reyhan görünce dayanamadım. Hemen bir reyhan şerbeti yapmak istedim. Çok güzel oluyor. Ayrıntılı bir şekilde anlatacağım, göstereceğim inşallah. Ben şimdi bunu güzelce yıkayıp geleyim. Bu şekilde satmışlardı. Tabanına bakmak istiyorum. Sanki köklü bir şekilde. Yani alıp ekilebilir gibi. Bahçesi olanlar evet köküyle toprağıyla vermiş pazarcı arkadaş. Ben şimdi bunu güzelce yıkayıp geliyorum. Evet, ben reyhanlarımı güzelce yıkadım, geldim. Bir bağ reyhan kullanıyorum. Harika kokuyor. Şekerini lütfen kendinize göre ayarlayın. Ben bir çay bardağı şeker ekliyorum. Bir adet çubuk tarçın, yarım çay kaşığı kadar limon tuzu ekliyorum. Limon tuzu çok güzel renginin çıkmasını sağlıyor. Yarım adet de limonun suyunu sıkıyorum. Limon da büyük olunca bununla sıkmak biraz zor oluyor. Tekrar deneyelim. Evet, limon da çok güzel koktu. Şimdi arkadaşlar normalde bu limon tuzu sayesinde reyhan çok güzel rengini veriyor. Ama ben daha böyle koyu bir kırmızıya ulaşsın diye hibisküs veya nar çiçeği diyorlar. Varsa ekleyin, yoksa önemli değil. Bu da çok güzel mayhoş, hem de kırmızı çok güzel bir renk veriyor. Hemen böyle 2-3 tane yaprak koydum. Çok güzel. Üzerine 1,5 litre kaynar su ilave ediyorum. Evet. Şöyle bir karıştıralım. Hemen rengini vermeye başladı bile, bakın. Görüyor musunuz? Bunu şimdi ılıyana kadar demleme bırakıyoruz. Ilıdıktan sonra süzeceğiz. Ilıyana kadar şöyle güzelce demlensin, rengini salsın, lezzetini bıraksın. Efendim.
Ve reyhan şerbetlerimiz hazır. Şu renginin güzelliğine bakın. Gerçekten muhteşem oldular. Biraz nar çiçeği yaprağı da koyduğum için rengi çok güzel bir şekilde çıktı. Şimdi buzdolabına kaldıracağım. Tamamen soğuduktan sonra serin serin tüketeceğiz. Yaz aylarında yapabileceğiniz en kolay ve en ferahlatıcı içeceklerden bir tanesi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.